Arkadaşlar hepinize merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Yine çamaşır yıkamaya devam ediyoruz ve yıkayacak o kadar çok çamaşırımız var ki bunlar yıka yıka bitecek gibi değil. Neyse, çok fazla lafı uzatmayalım, hemen çalışmaya başlayalım. O çamaşır makinelerimiz doluymuş. Bunların hepsini ne yapalım? Boşaltalım, temizlerimizi alalım ve teslim edelim. Sizler de videoları beğeniyorsanız, Roblox tarzı videoların ve daha değişik oyunların kanalda yer bulmasını istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın ve videoları da beğenmeyi ihmal etmeyin. Aa, ne kadar çabuk doldu sepet. Aa, sepet dolmamış. Çamaşır makineleri de yer yok. 2600'ümüz var. Bugün bir çamaşır makinesi daha alırız diye düşünmekteyim. Ama biraz hızlı çalışmamız gerekiyor. Bunları toplayalım. Götürelim bakalım. Götür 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 götür. Ay, burada da koşmak çok zor bunun üstünde. 315 coins verdi. Ay, orada ne var? Gümüş var. Gümüşü o aldı. Kaçırdık. Topladı. Bak ne güzel mavi mavi çamaşır makinelerini koymuş oraya. Ama biz çok hızlı çalışıyoruz. Çok hızlı çalıştığımız için de çok başarılı olacağız. Dur bakalım. Burada ne var? Boş var. Burada da var. Boş var. Bunları da topla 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 topla. Esasında bu beyaz çamaşır makinelerini artık kullanmamak gerekiyor bence. Çünkü çok az para veriyor. Çok az para verdiği için de boşu boşuna götür getir yapıyoruz. Bir tane daha çamaşır makinesi alalım bakalım. Ondan sonra olmazsa atarız onları. Yerine güzel çamaşır makineleri koyarız. Onlarla devam ederiz yolumuza. Ama dediğim gibi çok az para veriyor ve çok az para verdiği için de ne yapıyoruz? Boşu boşuna götürüyoruz, getiriyoruz, taşıyoruz. Şimdi şunları bir yerleştirelim. Kafamız karıştı. Bunları da toplayalım. Temizleri de aldık mı götürelim. 2987. Hadi bakalım bir tane daha alabilecek miyiz? 3300'ümüz var. Gidip alsak mı yoksa bir üst modelini mi alsak? Bence bir üst modelini alalım. Biraz daha çalışalım. Bu videoda ondan sonracığıma bir üst modelini alalım. Daha çok para kazanırız diye düşünüyorum. Heh, doldu gene sepetimiz. Düşecek neredeyse elbiseler. Götür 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 götür. Yerleştir yerleştir yerleştir. Temizleri de götürelim, alalım. Hepsini. Bunları da toplayalım toplayalım toplayalım. Tamam. Basketi olmuş. Yani çamaşır sepetimiz dolmuş. Bakayım kaç para verecek gene. Bakın artık 320 320 veriyor. Yeni çamaşır makineleri iyi çalışıyor. Gümüşü de aldık. İyi oldu. Şunları da böyle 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 bir yıkayalım. Bakalım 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 bakalım. Hop, nereye yerleştireceğiz? Buraya yerleştireceğiz. Bunları da toplayacağız. Kaç para oldu? 3600. 5000 küsürdü değil mi? Bir büyük çamaşır makinesi 5500 coins'ti galiba. Hemen ay bak ne kadar az para veriyor. Görüyor musunuz? Boşa git gel yapıyoruz bu çamaşır makinelerinde. Yani boşu boşuna elbiseleri yıkıyoruz. Çok büyük bir para vermiyor. Onları bir daha çamaşır makinesi aldığımda kaldırmayı düşünüyorum. Bunların hepsini kaldırmayı düşünüyorum. Çünkü hiçbir anlam taşımıyor artık. Çünkü vermiyor, para vermiyor. İyi bakın götüreceğiz gene vermeyecek. Eğer hepsi beyaz çamaşır makinesine alındıysa vermeyecek ki almamışız. Diğer çamaşır makinesinden de almışız. İyi para verdi gene. 3900'ümüz oldu. Bakalım.
3900, 5500 desek 2600 lira daha ihtiyacımız var. 2510 liraya ihtiyacımız var. Yani coins'e. Bakayım bundan iyi para gelecek mi? Gelsin. Kimse çalışmıyor ya. Tek başımıza çalışıyoruz. Bütün herkesin şeyini biz yıkıyoruz. Gelmedi para mara bundan. Çünkü neden gelmedi? Eski çamaşır makineleriyle yıkadığımız için gelmedi. Çık bakayım kaplumbağa. Ayağımın altında üstüne basacağım şimdi. Ama bassam da bir şey olmaz zaten. Kabuğun var senin. Ay getirin bakayım çamaşırları getirin. Temiz temiz yıkayacağım, yıkayacağım, yıkayacağım. Ay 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 altın var orada. Altını bakayım alabilecek miyim? Ay al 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 ay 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 alamadık, alamadık. Sepet doldu mu? Yok. Çamaşır makinelerinin limiti doldu. Büyük çamaşır makinesi lazım. Çok yıkamamız lazım. Temizleri de topladık. Tamam. Şimdi iyi para gelecek. İki tane büyük çamaşır makinesini, yani yeni çamaşır makinesini açtık şimdi. Bakalım 660 coins. 4600 liramız oldu. 900 liraya ihtiyacımız var. Yani 900 coins'e ihtiyacımız var. Hah, mıknatısı aldık. Kendi kendine toplasın şimdi. Bizi de yormasın, değil mi? Ay çok kokmuş çoraplar geldi. Donlar geldi. Devamlı bir şeyler geliyor. Olsun. Hop, bunları buraya koyalım, yıkansın. Bunları da toplayalım. Toplayabildiğimiz kadar topladık. Götürüyoruz teslim etmeye. Bakalım para verecek mi? Bakın 35 verdi. Öteki 660 vermişti. Ne kadar büyük fark var arada, görüyor musunuz? O yüzden hemen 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 yapalım şu işi. Bir iki kere daha götür getir yaptıktan sonra büyük çamaşır makinesi alırız diye düşünüyorum. Hemen bunları da teslim edelim. Altını kaçırdık tabii. Başkası alır. Başkası varsa burada alır altını. Hop, teslim ettik. Bakalım altın yok. Orada kalmamış. Almışlar tabii ki. Gümüşü alacağız biz. Gümüşü hop aldık. Gümüşü de aldık. Tamamdır. Götürelim. Bunları yerleştirelim. Şu büyük çamaşır makinelerinden çıkanları alalım. Alalım. 660 falan verecek değil mi o gene bakalım. 660 verirse neredeyse alacağız çamaşır makinesini, bir büyük modelini. Bakayım 600 verdi. Süperiz, süper, süperiz. Topla topla topla, hemen yerleştirelim. Yeni çamaşır makineleri çok iyi çalışıyor. Bu beyaz çamaşır makinelerinin hepsini atacağız. Hepsini atacağım arkadaşlar. Yeni çamaşır makineleri alacağız. Bakın demin ki 600 vermişti. Bu ne kadar az veriyor. Aa, bakayım. Hop 35. 600 nere? 35 nere? Arada çok büyük fark var. Boşu boşuna çalışmamak lazım. Boşu boşuna bu kadar koşturmamak lazım. Bu nedenle de yeni çamaşır makinesi alıp bu beyazlardan kurtulmamız gerekiyor. Tabii daha sonraki zamanlarda bu iyi para veriyor dediğimiz bu askeri çamaşır makineleri bile hiç iyi para vermiyor gibi gözükecek ve biz de ne yapacağız? Daha büyük çamaşır makineleri aldığımızda onları bile gözden çıkartacağız artık. Şimdi güzel çalışıyor gibi gözükse de çalışmıyor. Yetiyor mu paramız? 5500 liraydı o çamaşır makinesi galiba. Yetiyor mu yetmiyor mu bilmiyorum. Bakalım. Çamaşırcı amca, çamaşır makineci amca, taksit yap bana, taksit. Alabiliyor muyuz? Alıyoruz. 5100'müş. Alıyoruz. 5100. Bu ne kadar? Bu 8800. Bunu alamayız. 5100. Alalım, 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 alalım. Aldık. Aldık. Vallahi aldık, billahi aldık. Hadi bakalım, hayırlı uğurlu olsun. Sepet alabiliyor muyuz? Sepete paramız kalmadı. Hiçbir paramız yok. Sepet mepet alamayız. Çünkü sepetler çok pahalı. Ama ileride tabii ki alacağız. Sepet de alacağız. Büyük sepetler de alacağız. Şu çamaşır makinesini de yerleştirelim bakalım.
Oo, bakayım şurada ne yapmamız lazımmış. 500 tane daha yukarıya doğru dikmemiz gerekiyormuş. Yumurta geldi. Yumurtayı toplasak mı bakayım? Alamadık. Boş ver yumurtayı. Şimdi şunları bir dolduralım. Şunları bir boşaltalım. Hop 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 hop. Ne yaptık? Tamam, çamaşır makinesini sonra yerleştiririz. Şimdi şunları da götürelim, yerleştirelim. Verelim bakalım kaç para? 600 geldi. Nasıl iyi para geliyor görüyor musunuz yeni çamaşır makinelerinden? Hele şimdi yeni aldığımızda bir bakalım. Yeni aldığımız kaç para verecek acaba? Şunları da toplasak mı ilk önce? Toplayalım tabii ya. Gerçi toplasak mı? Toplayalım toplayalım. Alınmış alınmıştır. Hadi çamaşır makinemizi de yerleştirelim. Şimdi şu eskiyi atalım. Tabii tabii bunu atmamız gerekiyor. Attık. Tamam, bunu da alalım. Yerleştirelim. Süper oldu. Süper oldu. Bakalım kaç para verecek o çamaşır makinesi yıkadığımızda, çok merak ediyorum. Çok merak ediyorum gerçekten kaç para verecek diye. Bakayım. Şimdi hemen götürüp ona yerleştirelim şu çamaşırları. Oh, az çamaşır kaldı. Çamaşır getirin. Kirli çamaşır getirin. Yetişmiyor çamaşır. Bak bitirdik, çamaşır kalmadı burada. Geldi bile. Tamam. Hemen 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 çok merak ediyorum kaç para verecek diye. Hemen yerleştirelim yeni çamaşır makinemize. Oh. Tamam, yerleştirdik. Bunları da yerleştirdik. Bunları toplayalım. Tamam. Şimdi merak ediyorum. Bir yıkasın. Yıkadıktan sonra kaç para verecek? Acaba daha hızlı para biriktirebilecek miyiz? Çok merak ediyorum. Ne kadar büyük çamaşır makinesi alırsak, ne kadar üst modelini alırsak o kadar çok para veriyor. Bunu da öğrenmiş olduk. Bakayım. Çok merak ediyorum. Daha 18 saniyesi var. 18 saniye daha bekleyeceğiz. O bekleyinceye kadar acaba götürüp şey yapsak mı? Şunları götürsek teslim etsek mi? Bunları götürelim. Teslim edelim. Bir tane daha var köşede. Köşedekini alsak mı? Yok, almayalım. Bekleyelim. 4, 3, 2, 1, 0. Çok merak ediyorum kaç para verecek. Biliyor musunuz kaç para vereceğini? Ben bilmiyorum. Merak ediyorum. Gerçi iki tane de değişik çamaşır makinesinden aldık. Hop, 440 verdi. Çok verdi mi? Verdi tabii ya. O kadar da az vermedi. Diğerleri 300 veriyordu. Bu 400 verdi. Daha çok vermesi gerekiyor. Daha çok, daha çok. Ama daha çok vermesi için de daha çok makine almamız gerekiyor. Ne yapacağız? Makine alacağız tabii ki. Hop, tamam. Taşıyoruz. Hiç durmadan taşıyoruz. Artık bundan sonra devamlı para biriktireceğiz. Daha büyük çamaşır makinelerinden almaya çalışacağız. Ne kadar büyük çamaşır makinesi alırsak o kadar iyi olacak bizim için. Oh, doldu gene. Sepetimiz de doldu. Bu sepet devamlı doluyor. Hiç devamlı doluyor. Büyük sepetimiz olmadığı için bu kadar ufak bir sepetle işimizi görmeye çalışıyoruz. Getirdik gene 40. Bakın ne kadar az veriyor, görüyor musunuz? Öteki 400, bu 40 veriyor. O yüzden artık çok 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 sıkıldım bu beyaz makinelerden. Hepsini atmak istiyorum. Bir tane daha makine alıp atarız hepsini. Bugün alsak mı bir makine daha, alabilir miyiz acaba? Alırız belki, bir makine daha alabiliriz. 2300 şu şeyler çalışsa, büyük makineler hızlı çalışsa. Aha, tır geldi. Tır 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 geldi tır. Ne yapacağız? Çamaşır getiriyorlar. Getirsinler bakalım.
Atın bakayım şuraya, atın. Ha, gümüş. Gümüşü aldık. Başka ne var? Başka altın yok mu? Altını niye getirmediniz? Ha, bir gümüş daha geldi. Hadi bakayım onu da alsak mı? Alamıyoruz ki. Ha, dolmuş. Ben de oradan toplamaya çalışıyorum. Bizim panda iyi çalışıyor. Baksanıza doldurmuş makinaları. Panda gerçekten iyi çalışıyor. İyi iyi maşallah. Çalışsın çalışsın. 2700'dü. 3300. Hop hop. Ay, gümüşleri topla, gümüşleri topla. Oy süper. Kaç tane gümüş aldık vallahi. Hadi bakayım şurada da bir gümüş var. Alamadık. Doldu gene. Makinaların kapasitesi doldu. Büyük makine lazım. Büyük makine lazım. Kesinlikle büyük makine lazım. Ama onları alabilmek için de çok çalışmak lazım. Koşuyoruz. Koş koş. Yıkıyoruz. Temizliyoruz. Buraya atıyoruz. Ay, kendimi atıyordum içeriye az kalsın. Kendimi atacaktım kutudan içeriye gidecektim. Ondan sonra çalışamayacaktım. Çok hızlı hızlı topladık. Oh. Bakayım hangi çamaşır makinemiz boş? Büyük boş, tamam. Hoppa, bunları da yerleştirelim. Yerleştir, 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 yerleştir. Hop, yerleştirdik. Bunları da topladık. Tamam. Şimdi gene para gelecek. Bakayım kaç para gelecek. İyi para gelsin. İyi para gelsin. 524 geldi. Süperiz. Süperiz. Hemen toplayalım gene. Nereye gidiyoruz biz? Ha, çamaşır makinesi almaya gidelim. Gidelim gidelim. Çamaşır makinesi almaya gidelim. Çamaşır makineci amca taksit yap bana. Taksit taksit. Taksit yapmıyorsun. Ben de kutu alırım kendime o zaman. Sen taksit yapmıyorsan. 2500'müş bu. Alsak mı sepet? 7500'müş. Buna paramız yetmiyor. Ama 20 tane taşıyorduk. Şimdi 25 tane taşıyacağız. Alsak mı? Almasak mı? Düşünüyorum. Düşünüyorum. Vazgeçtim. Almıyorum. Sevmedim seni bugün. Taksit yapmıyorsun sen. Devamlı kazıklıyorsun. 5 tane fazla çamaşır taşıyacağım diye 2500 veremem. Çamaşır makinesi alırım ben o parayla. Hop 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 hop, çalış çalış çalış. Ha, gene doldu sepetimiz. Yok, sepet dolmadı. Çamaşır makinelerinde yer yokmuş. Bizim panda iyi çalışmış. Hı, şimdi bir 600 daha gelir. Belki de 700 gelecek. Çünkü ışıl ışıl çamaşırlar var içinde. 840 verdi. 4 tane çünkü silver yani gümüş elbise varmış içinde. Süper. 7004 ay 4773'ümüz var. 5100'ü bulduk mu bir çamaşır makinesi daha alırız. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Şunları da kurtulsam, bir atsam şu beyazları. O kadar kurtulacağım, sevineceğim ki bildiğiniz gibi değil. 40 daha geldi. Topla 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 topla, durma topla. Topluyoruz. Bunlardan da toplayalım. Bunlardan da toplayalım. Hop, eldivenleri. Ay, çorap, kokmuş çorap aldık. 2 tane kokmuş çorap aldık. Hemen koyalım makineye. Kokuyor bunlar. Burnumun direği kırıldı. Ay, kokuyor, pis pis kokuyor. <laughs> Ay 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 ay, koyduk. Allah'tan koyduk hemen. Temizlere bak ne güzel yıkadım.
Mis gibi kokuyor. Mis mis mis. Oy, çitilenmişler, tertemiz olmuşlar. 430 daha çamaşır makinesi alabiliriz şu anda. Şu anda çamaşır makinesi alacak paramız var. Alsak mı, almasak mı? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Siz karar verin. Alalım mı, almayalım mı? Ne dersiniz? Alıp da şu beyazlardan kurtulsak mı yoksa almasak mı? Bir tane daha büyüğünü mü alsak? Yani 8000'lik vardı bir tane. 8000'likten mi alsak? Ne dersiniz? Düşünüyorum. Bakayım, 600 daha geldi. Alalım alalım. Taksit yapmıyor ama yok, alalım almayalım, alalım almayalım. Neyse. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar. Bir sonraki videoda karar vereceğiz alıp almayacağımıza. Videoları beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.